Aspor ekranlarından herkese merhabalar. Lige doğruyla karşınızdayız. Levent Tüzemen'le beraber Süper Lig'i konuşacağız. Süper Lig'in başlaması için artık günleri, hatta neredeyse saatleri bile sayıyoruz diyebiliriz fazlasıyla. Heyecanlıyız. Bu e, serüven kaldığı yerden devam edeceği için çok mutluyuz. Levent Tüzemen, hoş geldiniz.
Merhaba Keremciğim, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, takım e, takımlarla alakalı tek tek konuşacağız. O ayrı bir konu.
Takip ediyorum zaten canım hepsini.
Galatasaray'dan da özellikle bahsedeceğiz, biliyorum yakından takip ettiğinizi. Sadece siz e, bir futbol adamı olarak, e, bir spor yazarı, bir futbol sever olarak nasıl hissediyorsunuz? E, özledik değil mi?
Tabii canım, yani e, biz eğer zaten ligi normal şartlarda tamamlasaydık heyecanımız Avrupa Futbol Şampiyonası'na kayacaktı. Doğru mu?
Evet.
Avrupa Futbol Şampiyonası sonrası kulüplerin Avrupa'daki ön elemeleri olacak. Artı Avrupa mücadeleleri olacak. Sonra kurallar çekecek, lig başlayacak. Şampiyonlar Ligi kuralları, UEFA Avrupa Ligi kuralları ve ardından da Dünya Kupası grup elemeleri başlayacaktı. Yani durdurak yoktu bir ölçtüğü zaman. Ee, ben de son derece mutlu olacaktım. Sen de mutlu olacaktın. Ee, bizim kanal devamlı canlı yayınlarla devam edecekti. Ama sonuçta tüm dünyayı etkisi altına aldı.
Evet.
Zaten bu liglerin oynanması konusundaki en büyük etkenin Almanya olduğunu söyleyebilirim. Almanya çok cesaret verdi. Almanya modeli belki de birçok lige e, rol model oldu. Dolayısıyla biz de şimdi hafta sonu başlayacak olan ligin heyecanını taşıyoruz. Çok insan de taşıyor. Çünkü bu süreç içerisinde çok uzun dönemler evlerinde insanlar kaldılar. Futbol severler de dahil buna. E, bu süreç içerisinde hep eski maçları izledi. Allah'tan ki çok eski maçları bizim kanal verdi.
Evet.
Tekrar bizi anılarımızı tazeletti. Ee, özellikle milli maçlar konusunda ki iki bin sekizde orada yaşadık biliyorsun. Ben birebir yaşadım. Dolayısıyla sevgili Kerem, ligi çok özledik. Ee, dilerim sağlıklı, sakatlıktan uzak, değil mi? Rekabeti yüksek, temposu yüksek, keyif veren bir lig izleriz. Yani bunu da insanlar e, hafta sonunu e, bence iple çekiyorlar. Bir de ayrıyeten dışarıda bu maçı izleyecek olan insanlar var. Hele bugün e, açıklama yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. Dedi ya yirmi dörde kadar açık bu yerler diye.
Evet.
E, normalde dokuzda başlayan maç on birde bitecek. E, bu da insanların belki sosyal mesafelere uyarak, kavga etmeden, rakip olsalar da birbirlerine birlikte maç izleme keyifleri, maskelerini takarak, takarak çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah maskede takarlar diye e, dile getireyim ben. Çünkü son e, bu geçen cumartesi ve pazar günü e, yaşananlar çok hoş değildi. Yani bu işi şaka gibi zannedenler şaka olmadığını bilmeliler.
Evet.
Çünkü bu uğurda çok insanlar öldü.
Çok ocaklar söndü. Artı çok önemli bilim adamları, hemşireler e, hayatlarını kaybettiler. Birçok yere isimleri veriliyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı devlet ne diyor? Diyor ki temizlik, sosyal mesafe, maske. Üç tane zor bir şey değil ya. Bunu biraz yapacaksınız. Sonrasında daha rahat ereceksiniz. Aşağı bu sıfırladığınız takdirde kontrol etmeniz, hatta maskeyi çıkarmanız söz konusu. Ama bana bir şey olmaz derseniz ben buna kesinlikle katılmıyorum. Çünkü insanın insana saygısı olması lazım. Saygı görmek istiyorsanız saygı göstermelisiniz. Çünkü bu eğlenen insanların genç neslin de hem anneleri babaları var, hem babaanneleri, anneanneleri, dedeleri var, yakınları var yaşı büyük olanlar ki uzun süredir altmış beş yaş çıkamıyordu. Onlara da her gün onla yirmi arasında bir çıkış süresi tanı, e, hak verdiler.
Evet, evet. Belli bir saat, evet.
Dolayısıyla biraz daha bunu yapan insanların daha sağduyulu, daha mantıklı davranmalarını bekliyoruz. Yani maske takmak çok sıkıntı değil. Evindeysen, teksen, odandaysan takmayabilirsin. Seni rahatsız edecek bir ortam yoksa, ama dışarı çıkıyorsan, eğlenceye çıkıyorsan maskeyi takmak, biraz daha mesafeli oturmak kimseye zarar vermez. Yarın bumerang gibidir bu iş. Gencim dersin, döner seni vurur. Ondan sonra ah ben ne yaptım deme durumuna düşmek istemiyorsan o zaman dediğim gibi maskeni takacaksın. Çok az ya, şurada bir ay, iki ay Temmuz'a kadar taksan bu işi Ağustos ayında zaten bilim adamlarının söylediğine göre aşağı indireceğiz bu işi. Biraz daha özveri ve sabır.
Yani şunu da hep hatırlatmakta fayda görüyorum.
Evet.
Biz de sık sık hatırlatıyoruz. Hastalığın belirtilerini hissetmiyor olmanız virüsü taşımadığınız anlamına gelmiyor.
Çok güzel.
Onu da mutlaka her zaman söyleyelim. Tekrarlamakta da fayda var. Özellikle genç arkadaşlarımızı bu konuda uyarmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Onu bir kere daha belirtmiş olalım. Şampiyonluk yarışıyla alakalı Levent Tüzemen ilk olarak konuşalım istiyorum. Aslında ilk haftanın programını da arkadaşlarımız ekrana getirebilirler. İlk haftanın programını da bir hatırlamış oluruz. Cuma günü oynanacak iki karşılaşmayla beraber lige döneceğiz sevgili seyirciler. Özlediğimiz ligimize kavuşacağız. Saat yirmi birde Fenerbahçe Kayserispor'u konuk edecek. Göztepe ise İzmir'de Trabzonspor'u ağırlayacak. Cumartesi gününe baktığımızda on sekiz otuzda Başakşehir Alanyaspor maçı var. yirmi birde Beşiktaş Antalyaspor ve Malatyaspor Kasımpaşa karşılaşmaları oynanacak. Pazar günü Gençler Birliği Konyaspor maçı on sekiz otuzda, yirmi birde Rizespor Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü Ankara Gücü maçları var ve hafta önümüzdeki pazartesi yani on beş Haziran'da oynanacak Demir Grup Sivasspor Denizlispor müsabakasıyla da tamamlanmış olacak. Levent Tüzemen'i bulmuşken Galatasaray'la alakalı aslında konuşalım istiyorum ama madem ligle ilgili şöyle bir genel e, giriş yaptık. Şunu sorayım, şampiyonluk yarışı sizce son haftaya kadar devam edecek mi? Dört takım şu an sanki biraz daha ön planda, sürpriz yapabilecek başka bir ekip görebiliyor musunuz?
Ya tabii bir defa e, fikstürü kolay olan takımlar var. Örneğin Beşiktaş'ın fikstürü çok zor değil. Yani Beşiktaş eğer ki e, kadrosunu koruyabildiyse güç olarak yani. Çünkü önemlisi kaleciyi kaybetti.
Evet.
E, bugün bir kaleci tartışması var. O mu oynamalı, bu mu oynamalı diye.
Çok büyük bir kayıp olarak görüyor musunuz?
Evet. Görüyorum. Galatasaray maçlarının yıldızı Kayrus'tu.
Hı hı.
Kayrus olmasaydı belki Galatasaray takımı altı puan alacaktı. Yani bir puan alabildi iki maçtan. İyi oynadı. Yani sonuçta birdenbire ligin bu akışı içerisinde Kayrus'u kaybetmek Beşiktaş'ı nereye götürür onu bilemiyorum. Çünkü benim futbol anlayışımda ben bunu futbol literatürüne ilk sokan insanım. Atanla tutanın iyi olması gerekir diyebilirsin.
Evet.
Yani e, Galatasaray T V'den de bilirsin yani. E, şimdi e, baktığım zaman Trabzon'un atanı da tutanı da çok iyi. Gol kralı zaten şu anda önde gidiyor. Sörloth'la kalecisi. Şimdi Başakşehir'in kalecisi atanları çok iyi, kalecisi çok iyi, milli takım kalecisi Mert. Sivas'ın kalecisi çok iyi. Atan konusunda sıkıntısı var. Yani Yatabare çok golcü değil. Benim yani çok tuttuğum bir santrfor değil. Orada yani rekabet içerisinde çok zor olabilir. E Galatasaray'da Muslera zaten bu ligin fark yaratan bir kalecisi. Ayrıyeten de Falcao gibi önemli bir golcüsü var Galatasaray'ın. Bu da bir avantaj diye düşünüyorum ben. E, yani sonuçta e, Sivas gol konusunda sıkıntı yaşamazsa bu yarış içinde olur ki fikstürü çok kolay görünüyor Sivas'ın. Ama en zor iki fikstür Galatasaray ve Trabzon'da var. Bu iki takım da yanılmıyorsam beş maçı dışarıda eğer bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani e, önlerinde klasik bir söz olacak.
Belki seyirci dezavantajı olmayacak ama evde oynamak her zaman ne olursa olsun bir avantajdır.
Tabii bir avantajdır. Bir gerçek var sevgili Kerem. E, kural şunu diyor. Dört takım için, herkes için şampiyon olmak istiyorsa özellikle sekizde sekiz yap diyor. Dört takım arasında sekizde sekiz yapacak takım şampiyon olur. Galatasaray sekizde sekiz yaparsa şampiyon olur. Yani ikili avarajdan dolayı şampiyon olur.
Evet.
Hem Trabzon'u yenerse ikili avaraj olur. Eğer iki farklı yenerse veya bir sıfır yenerse, üçlü avaraja kalırlarsa onun ne olduğunu hesap etmedim. O zaman şampiyon olur. Ama Trabzon sekizde sekiz yaparsa, yani Trabzon zaten lider, doğal olarak şampiyon olur.
Zaten lider ve
Başakşehir için Trabzon'la maç oynamaması bir dezavantaj. Yani Galatasaray Başakşehir maçı var. O belirler. Ee, seyircisiz oynamak büyük takımlar için bir dezavantaj. Trabzon, Galatasaray ve Sivas'ın da seyircisi var. Ama e, Başakşehir için bir dezavantaj değil. Başakşehir yıllardan beri seyirciyle oynamıyor. Yani seyirci desteğini hiçbir zaman için almadılar. Bu alışkanlıkla. Onların sadece kendi iç motivasyonu önemli. Bu finali taşımaları önemli. Bu yarış içerisine dönüp baktığım zaman
Galatasaray'ın bu fikstürü size ne söylüyor Levent Tüzemen? Rizespor, Gaziantep, Başakşehir, Trabzonspor, Alanyaspor, Ankaragücü, Göztepe, Antalyaspor.
Vallahi Ankara, şimdi ilk bence bu periyotta Galatasaray'ın ilk üç maçı önemli.
Hı hı.
üç maçta Galatasaray dokuz puan yaparsa bir defa birinci periyotta Başakşehir devre dışı bırakır, üstüne geçer Başakşehir. üçte üç yaparsa. İkinci periyodu yine üçlü var. Trabzon, Alanya, Ankara. Ben öyle bakıyorum. Bu üç maçtaki geldi geldiğim zaman Trabzon'un puan durumuna bakacağız. Galatasaray takımı eğer ki bu üç maçı kazanırsa zaten iki maçı da kazanır. Yani sonuçta o zaman lig kopar zaten. Ama ben herkes ilk iki hafta diyor, ben katılmıyorum. Galatasaray için bence ilk üç hafta çok önemli. üç hafta sonucunda Galatasaray dokuz puan alarak Trabzon'un önüne çıkarsa çok büyük bir avantaj.
Galatasaray için hep son düzlükte iç sahada seyircinin de desteğiyle kazandığı maçlardan bahsediyoruz son yıllarda. Şampiyonluğun evet Başakşehir maçları hep iki sezon üst üste anahtarı bu maçlar oluyordu ama bu sefer bir taraftar desteği olmayacak.
Beşiktaş, Başakşehir maçları doğru.
Sizce bu sarı kırmızılı takımı nasıl etkileyecek?